Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Hacer. Şok marketlere bu çarşamba yani 5 Ağustos'ta gelecek aktüel ürünleri inceliyoruz. Buldan koltuk örtüsü geliyor 170 santime 210 santim, dört tarafı saçaklı. Fiyatı da 17,95. Keramika'dan 19 parça 4 kişilik kahvaltı takımı var 89,90. Paşabahçe'den ikili çerezlik takımı var. Çerezliklerin her biri 18 santim, ikisinin fiyatı 8 lira. Teba'dan 2 yıl garantili elektrikli çelik su ısıtıcı geliyor. 1.8 litre hacmi var. Fiyatı 59,90. Kırlent kılıfı çeşitleri de gelecek bu hafta. Baskılı ve düz renklerde fermuarlı, yıkanabilir. Her biri 6 lira. Paşabahçe'den 1000 cc gravürlü kavanoz 10 lira. 1600 cc olanı da var 10,95. 25 lira ve üzeri alışverişlerinizde Diadermine Lift güneş koruyucu gündüz kremi 74,90 yerine 20 lira. Yine Paşabahçe'den başucu sürahisi var 14,95. 45 santime 65 santim Welsoft ayak paspas çeşitleri 8 lira. 3850 cc Paşabahçe borcam dikdörtgen tepsi geliyor 29,95. Farklı renk ve desen seçenekleriyle 80 santime 150 santim kilim çeşitleri de var 24,95. Paşabahçe Snowbox saklama kabı 275 cc 5 lira. 420 cc olanı 6 lira. 1200 cc olanı da 12,95. Solar bahçe aydınlatmalar geliyor 36 santim yüksekliğinde 12,95. Yine 25 lira ve üzeri alışverişlerinizde Palmolive duş jeli çeşitleri var 750 mililitrelik 32,95 yerine 12 lira. 45 santime 70 santim kurulama bezi çeşitleri var. Üçlü takımlar 8 lira. Kadınlar için dokuma viskon pantolon çeşitleri 22,95. Renk renk çarşaf çeşitleri de gelecek. %100 pamuklu tek kişilik fiyatı 19,95, çift kişilik olanlar 21,95. 12 litre su tanklı su arıtma cihazı geliyor. 2 yıl garantili 499 lira. Omo sıvı deterjan 38 yıkamalık 34,90. Bioblast'tan şampuan hediyeli botanik yağlar var. Sarımsak yağı, argan yağı gibi 19,90.
Pril Gold Gel bulaşık makinesi deterjanı var. 900 mililitrelik şişe 24,90. Fairy'den avantajlı bulaşık deterjanı var. 2 x 1 litrelik fırsat paketi 20,90. 1 litrelik 7 gün artı 1 litrelik Fruko ikili fırsat paketi 5,75. Algi'de Maraş usulü dondurma var. 500 mililitrelik 12,50. Fa deodorant çeşitleri var. İkili fırsat paketi 15,90. Kral Şakir kolonya ya da Frozen 2 kolonya çeşitleri 8,95. Finish tuz 1,5 kilogramlık 7,45. 250 ml Finish parlatıcı 7,45. Go Kidi uzay köpük tabancası ışıklı 19,95. 5 Ağustos Çarşamba Şok Market kataloğunu inceledik. Fırsatlardan, kampanyalardan hemen haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. İyi alışverişler.